Costa Rica'dayız. 7 müthiş kahvenin karışımı bir kahve içiyorum. Müthiş bir yer değil mi ya? Neresi burası? San Juan. Pasifik Okyanusu, Atlantik Okyanusu, plajlar, yemekler. Devam edin, takip edin, müthiştir. Juan Mora Fernandez, bu ülkenin ilk seçilmiş başkanı. San Jose, Costa Rica'nın başkentindeyiz. Arkanızda da meşhur Teatro Nacional tiyatromuz var. İçinde bir kafe var ki, şimdi orada bir gidip bir kahve içeceğiz. Teatro Nacional. Hadi bakalım. Çok güzel değil mi ya? Gelin bir kahve içek. Müthiş bir yer değil mi ya? Müthiş bir yer. Sevgili dostlar, ben kahvemi cafe con leche içerim. Yani sütlü kahve. Hakikaten güzel buranın kahvesi. Bu kahve içerisinde biraz evvel gördüğünüz masada filtre oluyorlar. 7 ayrı kahve bölgesinden melanj, bir kupaj kahve var. Tek bir bölgenin kahvesi değil. 7 ayrıdan bunlar kafe tasters'dan geçiyor. Kokluyorlar, içiyorlar, karar veriyorlar. 7 ayrı bölgeden 7 müthiş kahvenin karışımı bir kahve içiyorum. Ve ölüyorum. Müthiş. Devam edeceğiz biz.
Tiyatro varmış, çocukların tiyatrosu. Öğretmenlerle görüştüm içeride. Bizi seyredek dedim. Hayır, çocuklara göre bir oyun dedi. Yani çocuk oyunu, hayır çocuklar oynamıyormuş. Büyük aktörler çocuklara göre bir oyun hazırlamışlar. Efendim tiyatro, devlet tiyatrosunun çocuklar efendim seansı çok şekerlerdi. Bebelerle beraber banyodaydık. Elimizi yıkadık falan. Elleri falan yetişmiyor. Ben şey yaptım. Musluğa falan. Çok şekerdi. Annesi, öğretmen de dışarıda giremiyor hanım. Teşekkür etti ve estağfurullah dedik. Buna gitmeyeceğiz ama belki bir konsere giderik. Burada müziğini de dinlerik. Şimdi sevgili dostlar, Pasifik Okyanusu, Atlantik Okyanusu, plajlar, yemekler, güzel lokanta varmış gideceğimiz yerde. Devam edin, takip edin, müthiştir. Sevgili dostlar, Mercato Central, ana pazar, büyük çarşı. Hangi şehirdeyiz? San Jose. San Jose nerede? Costa Rica'da. Motorlar geçiyor, siz bakmayın. Ses gürültü yapacak ama önemli değil. Hep böyle burası. Karambol çünkü. Yani sirkeci. Buraya vardık. Eminönü pazarı vaziyetindeyiz. Efendim burası enteresan bir ülke. Tam Amerika'nın, Güney Amerika'nın Kuzey Amerika'ya bağlandığı ufak şeridinin ortasında. Altımız Panama, üstümüz Nikaragua. Burası pek tanınmayan ama çok enteresan. Benim de ilk defa geldiğim, her nasılsa hep olmadı. Amerika'da otururken geldik, bir türlü gelemedik. Bu filmde beraber gezeceğiz. Doğru yolu sezeceğiz. Burası pazar, Ayhan Sicimoğlu Azar. Gelin bakalım. Hola, merhaba demek İspanyolca. Burası İspanyolca konuşuyor biliyorsunuz. Fakat biraz lehçeleri değişik. Ben o lehçeyi bilirim. Güney Amerika lehçesi İspanyolca'da. Orada kardeşiniz Uyaroğlu'dur. İspanyollarınkine benzemez buradaki İspanyolca. Başka bir İspanyolcadır. Güney Amerikan ve Küba lehçesine biraz benzer. H'leri falan uyutarsınız. T'leri söylemezsiniz. Mesela interneti internet, internet değil. Şimdi burası hakikaten enteresan, güzel bir pazar herhalde. Şimdi yiyecek kısmına gidelim biz baba. Buraları bırakalım, yiyecek kısmına gidelim. Gelin, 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 gelin. Şimdi burada bir takım özel yiyecekler var. Mesela bunun en önemlisi empanada dedikleri. Bizim puf böreği gibi. Mesela empanada de pollo, tavuk empanadası şu mesela. Puf böreği gibi. Bu tavuklu olanı. Şu kıymalı olanı. Queso bitmiş. Peynirli olan daha iyidir. Ben de onu severim. O bitmiş. Ama bunu taze yapıyorlar bir şeyler. Burada bir şeyler yapıyor devamlı. Yiyorlar abi. Yiyen bir ülke fena değil. Yiyorlar yani. Bir şey yiyek biz ama ne yiyek? Bir empanada yiyek gelmişken peynirlisinden.
Bir şey yiyeceğiz empanada ama empanada en iyisi hangisi? Bunu şöyle yaparsınız. Size ufak bir şey veriyor, ipucu. İlk önce gözünüze bir adam ya bir kadın kestirirsiniz. Güvenebileceğinizi düşündüğünüz. Herkese soramazsınız. Ona dersiniz ki bu pazarda hadi hem buralı olacak hem buralı olmayacak. Bu pazarda en iyi hangisi empanada yapar mesela? Mesela şu adama sorabiliriz. Balıkçı bunun şeyi olmaz. Una pregunta, disculpa. ¿Qué que hace mejor empanada del supermercado? Dame uno que hace mejor del mejor.
Cafetería, la mejor, la cafetería en la Punta Arenas,
Así a la izquierda, van caminando.
al cuarto callejón.
Con corte cañón, ¿cómo se llama? Cafetería
Cafetería La Punta Arenas.
Punta Arenas. Gracias, muy amable.
Todo anaranjado.
Cafetería Punta Arenas. En iyi o yapar baba dedi. Buradan yürüyeyim 4 blok. Bir baktım ki adam esnafa sandviç götürüyor. Sandviç cubano dedim. Evet cubano dedi. Kim yapıyor? Gracias. Kim yapıyor dedim. Götür, benim seni götüreyim dedi. Esnaf yediğine göre buraya iyisini yapıyor. Bir sandviç cubano yiyelim burada. Hola, buenos días. Este señor estaba sirviendo sándwich cubano en algo que vende pesca sándwich.
Sándwich.
Yo digo, ¿qué hace mejor sándwich cubano? Y dice, esta, me dice, llega, que somos aquí para comer mejor sándwich cubano que tienes.
Hay de carne, hay de pollo, de jamón, de lengua en salsa.
Ma cubano hacen con jamón y queso, ¿no? Normalmente.
Jamón y queso.
Bu sandviç cubano. Buralarda çok yenir Güney Amerika'da Cuban sandwich. Genelde Küba'da, tabii eski Küba'da şimdi bir şey kalmadı ama içerisinde bol eriyen peynir ve hamon, yani jambon koyarlar, pişmiş jambon. Burada dedi ki kız, tipik biz et koyarız dedi. Dedim yap baba. Tipik neyse ne, çalışalım. Bu da çok müthiş bir mango suyu. Zaten bunları falan boş geç. Ben burada tropikal meyve üzerine yaşarım. Bir şey yemem. Zaten yemek yemiyorum. Bakma bunu size göstereceğim diye yiyorum. Yoksa yiyeceğimden değil. Arkadaşlar size bir tüyo vereyim. Bu işin sırrı bu. Böyle bir yerde nerede yenir? Bir baktım ki bir adam gidiyor, garson elinde bunları götürüyor. Buradaki bir esnafa getirdi. Esnafa verdi. Ben de takip ettim adamı. Esnafa verince döndü garson. Ne getirdi esnafa dedim. Cuban sandwich mi dedim. Evet dedi. Esnaf yediğine göre nerede yapılıyor dedim. Takip etmeye dedi ve buraya getirdi. İşte bulduk kaynağı. Demek ki bu esnaf burada yiyor. Cuban sandviçini öğle vakti. Hola, ¿cuántas? Esos cinco? Oh, no, no, Emil tú tienes. La señora. Evet efendim, güzel yedik. Niyetim yoktu yemeğe, görüyor musun? Yani gözler yemek yemeye adam yemek yedi oldu. Neyse, lezzetliydi ama. Aşağı ne ödedik? 5000 ödedik Costa Rica kolonu. Aşağı yukarı 5 dolar falan. Gelin.
Buenos dias, señora. Böyle konuşurken böyle mi amor seviyorum öyle. Aşkım diyor mesela kadın konuşurken ben de. İleride nereden girişte unuttum diyorum. İleride soldan aşkım dedi. Hoş değil mi?
Ese solo vale 4.500.
Señora, esto regalo per la guapa.
Sí.
Olvidamos. Vamos a otro lugar comprar. No. Bir başka yere gidelim diyor. Gidelim dedi. Ay hombre. Qué bien, qué lindo. Sevgili dostlar, bu Costa Rica'nın kahvesi meşhur demiştik zaten içtik. Şimdi de bir de çikolata muhabbeti var burada. Kakaosu meşhur. Burada bir ufak bir artizanal yani ev yapımı çikolata atölyesi var. Şurada biraz turistik olduğu için şey yapmadık. Hani para karşılığı turistlere çikolata yapmasını gösteriyorlar. Gelin. Kakautal, çokolat eski isimleri. Regalo e comida de los dioses. Tanrıların yiyeceği kakao yazıyor. Efendim bunlar Kolombiyan, yani Kolombiya, pre-Columbian denen yani İspanyol öncesi medeniyetten kalan olaylar, çikolata kakao yapması ve kakao enerji veriyor. Savaşa gidenler kakao, çikolata değil kakao diyorum, içeceğini içiyorlar. Efendim burada da bir beyefendi çikolata yapım atölyesi.
Sí, es una semilla de cacao caramelizada y recubierta con chocolate.
Kakao bitkisinin çekirdeği.
All those pillars, yeah, they were brought from Europe. They were not made here, as far as I am concerned.
They look French.
They must be French, could be these pillars.
Yes.
So all this construction, I mean, in Costa Rica we have several buildings made out of steel, and this was all imported.
Probably French.
You see, it's serious, it's all the same. And if you look at the building from the outside, you will see also parts, beautiful decorations, which were also brought from Europe and put into the facade.
Burası bir depo.
1800'lerden kalan bir depo. Nasıl anlıyorum onu ben? Tahmin ediyorum. Çünkü bu metal yapılar Fransız o zamanın yapısı. Bunlar Avrupa'dan parça parça geliyorlar. Burada monte oluyorlar. Bir koca bir kütüphane vardı Brezilya'da böyle bunun gibi. Gelmiş gene Portekiz'den Fransız usulü. Eyfel'in yapıldığı o çelik konstrüksiyon zamanı bunlar. Burası da Steinworth diye bir aileye ait depo. Steinworth, burada adı yazıyor. Steinworth Music Hall yapmışlar. Bu aile 200 senelik bir aile. Avrupa'dan eşya getirenler. Her türlü gemiyle. Ve dönüşte de kakao ve kahve götürenler. Hatta bir rivayete göre bilmiyoruz. Şu taşlar, şu bastığım taşlar bakın. Gelirken gemi boş gelmiş bazen ve gemide ağırlık için, balast için konulan taşlar. Sonra da tabii bunlarla beraber bunları indirirken gemiden taşları indirip buraya döşemişler bir rivayete göre. Giderken de tabii dolu gidiyor çünkü buradan kakao ve kahve götürüyor. Sevgili dostlar, burası Costa Rica'nın San Jose başşehrindeki merkezde bir bina. Ödüllü bir binaymış mimari açıdan. Kısaca bakarız. Burada 5 müze var. Müzeleri kısa kısa gezelim. Doğru yolu sezelim. Kardeşiniz Ayhan Sicimoğlu yoruldu ama değdi. Güzel ülke. Hastasıyız. Bu Pre-Columbian mücevherler, altınlar. Pre-Columbian ne demek? Kristof Kolomb gelmeden evvelki zaman. Kristof Kolomb'un geldiği tarihler 1502 ya 1504. Buraya demir atmış baba. Dördüncü seferinde. Biliyorsunuz Kristof Kolomb bir sefer gelmedi Amerika'ya. Çok sefer geldi. Dördüncü seferinde buraya gelmiş. İlk geldiği yer de Küba. Yani ilk gördüğü şey Küba. Hatta yolda başın belaya girmiş. Demişler ki biz dönelim. Hiçbir yere gitmiyor. Burada karamara yok demişler. İsyan etmişler. Demiş ki 24 saatte müsaade edin. 24 saatte eğer varamazsa, kara göremezsek döneceğiz demiş. Abi adamın şansına 24 saat sonra kuşları görmüşler. Kuşların görülmesi karaya yakın anlamına gelir. Çünkü kuş o kadar okyanus uçamaz dışarı kadar. Kuşlar falan deyince demişler geliyoruz ve Küba'ya varmışlar. Sonra 4. seferinde buraya gelmişler, Costa Rica'ya, Atlantik'ten. Onlar evvelki ve dünya değişmiş burada. Maalesef gelen İspanyollar buraya barış değil, hastalık ve savaş getirmişler. Maalesef. Şimdi bunlar çok naif Pre-Columbian Kızılderililer. Avarak. İsimler Avarak. Bunlar herkes söylemiyor, ben söyleyeyim. Avarak. Avaraklar büyük ihtimalle kuzeyden gelen, hatta milattan önce 10. asıra kadar dayanan yerli kabile. Bunlar çok naif, çok iyi huylu, savaş ne bilmeyen yerliler. Hatta şöyle der, pis kokan, sakallı, başlarında teneke olan askerler der İspanyollara yazar. Avarak yazar. Pis kokan, başlarında teneke olan miğferinden bahsediyor. Sakallı, bunlara sakal diyor. Köse hepsi bunlar avaraklar. Müthiş. Şimdi şurada bakalım ne güzel bir Pre-Columbian altın.
Bu pre-Columbian toplumlarda tabii para olmadan evvelki zamanda değiş tokuşla yapılan ticaret. Bunlar ne alıyorlardı? Tuz, kakao, mısır, seramik, pamuk ve altın. 16. asırda Costa Rica'nın işgalinde İspanyollar daha çok buraya zavallılara boncuk, renkli taşlar getirmişler ve buradan altın almışlar karşılığında. Renkli taş ver, altın al yapmışlar. Çünkü altın burada biraz daha fazla ve değeri yok. Yani köpeğin içme tası da altın. Öyle düşüneceksiniz. 16. ve 19. yüzyıllar arasında İspanyol parası burada geçmiş. Bunların bir kısmı plata, gümüş, escudo, altın ve onza, gold, altın olarak geçiyor. Burada tabii benim tanıdığım real var. Çünkü bizim okurken tarihi Osmanlı tarihinde bir real de çok geçer İspanyollar tarafından. Yani Akdeniz'de kullanılan bir para birimi, real. Bunu çok beğendim. Akrilik ve tablo. La Duda Heroica. Kükreyen Zevk tablonun adı. Kükreyen Zevk. Hunter-Gatherers, avcı ve toplayıcı toplum. Milattan önce 8000. yılda büyük artık olmayan hayvanlar tek tek kaybolmaya başladı. Ve insanlar da o zamanki bütün dünyada olduğu gibi burada da ilk başta hunter and gatherers, yani avcı ve toplayıcı toplum idiler. Milattan önce 4000 su civarında yavaş yavaş çiftçiliğe başladılar ve hayvanları yetiştirmeye başladılar. Büyük hayvanlar artık yok. Daha ufak hayvanları avlayarak karınlarını doyurdular. Metalurji, yani altın ve metaller burada ticarete başladı. Bolivya, Peru, Ekvador, Kolombiya, Panama, Costa Rica ve Mexico. Bu bulunan en büyük tek parça altın nugget, altın parça 2.3 kilo. Şimdiye kadar bulunan Costa Rica'daki en büyük tek parça. Unutmayın ki burası altın ülkesi. Hemen size bir şey anlatayım bu arada. Osmanlı'nın Akdeniz yenilgileri en başta Lepanto, yani İnebahtı olmak üzere biraz da altına borçlu Batı dünyası Osmanlı'yı yenmek. Çünkü altının getirdiği parayla yepyeni gemiler yapıp Osmanlı'yı sıkıştırıp İnebahtı'nda bütün donanmayı yaktılar ve bu donanmanın yapılmasının nedeni de bu altınlardı. Yani buradan gelen altın ile Osmanlı yenildi Akdeniz'de. İşte bu güzel müzeden de bu kadar sevgili dostlar. Gelince muhakkak San Jose'ye uğrayın bu müzeye. 5 müze var burada. Hepsini görmedik. Altın ve Pre-Columbian sanatta bitirdik işimizi. Hastasıyım Pre-Columbian işinin ben. Çok severim.
Pero es un idioma que no existe más.
Sí,
Es un idioma antiguo.
antiguo.
No parece nadie, no parece latino, no parece nadie.
No se deriva del latín ni del romance ni nada.
Árabe tampoco, no nada. Es un... Burası Cafe Rojo. Efendim Cafe Rojo, San Jose'nin meydanında çok şeker bir garsonumuz var çocuk. Portekizliymiş aslı dedesi. Burada tabii burada yerli olmak için Kızılderili olmak lazım. İspanyol olmak lazım. Bu Portekizliymiş. Türkiye benziyor ya. Ahmet ya. Ama Ahmet değil, biraz daha modern bir isim bulalım. Ne olabilir? Eren mesela. Hani daha şey, Ahmet şey fazla şey. Hep bir çocuk. Eren. Guara es sapo. Sapo es loco, no?
Guaro.
Sapo no.
No, sapo es frog.
¿Qué es? A frog.
Ajá, sapo. Como rana también.
Sí, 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 rana, sí, sí.
Ajá.
¿Qué es guaro?
Guaro es literalmente el licor cacique.
Es...
Así le decimos.
Ah, cacique, guaro es sapo.
Guaro.
Kurbağa guaro. Ah, okay. Şimdi dedi ki Daniel'e, Daniel garson çok şeker bir çocuk. Dedi ki bize şey getir baba. Yani buradaki içilen bir hani rakı neyse rakı, buranın rakısını dedim. Bunun adı Guara e Sapo. Guara buranın ait bir likör, yani bir sert bir içki. Brezilya'daki cachaça gibi, belki rum gibi, Cuban rum gibi. Sadece sugar base ya sugar cane, şeker kamışı base. Caña, bazıları caña no, la verdad.
Correcto. Ujú.
Şeker kamışı bazlı bir içki. Bunun içerisinde zencefil var, limonata var, sugar cane, caña, limon var. Şunu da ben tadım istedim. Bu da kasitran nane şurubu, limon, Costa Rica cacique yani denilen içki, soda ve tekrar nane ile süslendirilmiş bir içkisi daha var. Bunlar demek ki buranın içkisi cacique denen şey. Her şeyde mesela Küba'da ram, Brezilya'da cachaça, burada cacique. Galiba cachaça'la aynı. Me parece un poco cachaça brasileiro, puede ser la misma cosa.
Correcto. Ajá. <laughs>
Puede ser. Porque también da solo es muy malo, no puede tomar porque no es muy, muy bonito de tomar.
Claro.
Pero con limón, la azúcar, la cosa hacen
Muy bueno, sí, perfecto.
más potable, como se dice. Bien, perfecto.
Un balance. <laughs>
Şöyle şerefinize guaro e y sapo. Sapo kurbağa demek. Guaro da buranın içkisinin diğer adı, yani cacique içkisi, buranın şeker kamışı bazlı bir alkol. Cachaça benziyor zannediyorum. Brezilyan cachaça benziyor. Onun için cacique adı biraz da andırıyor. Brezilya cachaça gibi cacique ve sapo, kurbağa. İçerisinde zencefil, limon var, limonata var. Efendim nane var bir ince. Ama zencefil bazlı güzel bir içki. Ama yani bu sadece bir kokteyl, yani rakı gibi yemekte içecek olan bir şey değil. Bir tane içersin. En fazla iki tane yemekten evvel devam edersin.
Bu da bir tane de tatmak için adam kendi getirdi. Çok şeker bir çocuk Daniel. Bunu da tadın dedi. Bu da aynı gene kasigi bazlı, aynı alkol bazlı içki. Bunun içerisinde nane var daha çok. Yapraklarda nane, nane bazlı ve limonata. Limon nane bazlı bir içki de bu. Sevgili dostlar, benden bu kadar. Çok yorulduk ama hakikaten yorulduk. Sıcak yaz ortası burası için. San Jose, güzel şehir, güzel memleket. Devam edeceğiz. Ayrılmayın sakın. Ayhan Sicimoğlu ile Seninle 10 dakika devam edecek. Sakın bir yere gitmeyin. Bir yere gitmeyin. Fıf.